Merhaba değerli dostlarım ben Ercüment Hoca Çocuğunuz olmuyorsa ufak bir katkısı olsun diye size bununla ilgili de bir işlem paylaşacağım İnşallah Rabbim size hayırlı evlat kucağınıza almayı nasip eyler Bazen ufak tefek engeller oluyor bu engellerden dolayı çocuk olmadığı oluyor Bu işlemde faydası olan bir işlem Noktaları koyduğum yere adınızı doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün Bu kağıdı nasıl çıkaracaksınız önce ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çıktıyla evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarak bizlere ücretsiz ve bakımını yaptırabilirler. Bekliyorum sizleri de. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Evet değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü sizin saçınızı alıp da herhangi bir büyü yapan biri varsa bu büyüyü bozmak için bir işlemdir bu. Birçok işlemde kullanılır saç büyüsü. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın öncelikle üzerine çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve her şey yoluna girdiğiniz zamanla göreceksinizdir. Tek yapmanız gereken bizi Ercüment Hocam Instagram kanalında takip etmek ve sorularını sormak. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlar ve bakımı için de Ercüment Hocam kanalından bizlere yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler tek şartımız bizi takip etmeniz bekliyorum arkadaşlar